Ben oraya geleceğim. Eğer çocuğu bırakırlarsa ben olaya karışmam. Anladın mı?
İyi tamam tamam peki.
Demek öyle.
Maalesef komutanım. Seyfi suçluyu tek başına yakalayabileceği düşüncesine kapılıp böyle bir hareket yapmış. Aslında kendisi örnek alınacak bir askerdir.
Biliyorum Levent, biliyorum. Seyfi iyi çocuktur, efendi çocuktur.
Müsaade ederseniz haddim olmadan bir şey rica etmek istiyorum.
Söyle bakalım.
Savcıya haber vermeden izin verirseniz ben gidip askerimi bulup gelsem... Kanımca Seyfi böyle bir tolerans hak ediyor.
Ben de seninle aynı fikirdeyim ama çok geç. Savcıya çoktan haber ulaştırıldı.
Anlıyorum komutanım.
Yalnız savcı şu anda başka bir dava üzerinde. Saat on sekize kadar buraya gelmez. Bu durumda üç saatim var demektir. Eğer bu üç saat içinde gerçek soyguncuyu ve Seyfi'yi bulup olayı çözersen hem bu soyguna karışan askerin suçu düşer hem de alayımız bu kara lekeden kurtulur.
Emredersiniz komutanım.
Ah, neydi, neydi? Kafanı topla Seyfi. Kafanı topla.
Alo.
Komutanım, ben Seyfi.
Seyfi neredesin?
Komutanım, ben...
Seyfi.
Komutanım, suçluyu bir saat içerisinde bulup getireceğim.
Saçmalama Seyfi. Daha fazla başını belaya sokmadan. Neredeysen söyle geleyim alayım seni.
Komutanım, bir çocuğun hayatı söz konusu. İşin içinde organ mafyası var.
Seyfi, sen onlarla baş edemezsin. Neredeysen çabuk söyle geleyim alayım seni.
Söyleyemem komutanım. Operasyon yaparsak çocuğu öldürebilirler.
Alo. Seyfi.
Özür dilerim komutanım. Depo.
Komutanım biz dostumla Seyfi Çavuş'u diskoya götürürken ben e, dostum...
Seyfi ile konuştum.
Nerede mi komutanım? Yerini söyledi mi?
Hayır. Yalnız konuşmanın başında önce bir kilise çanı sesi duydum. Daha sonra da tren. Yani biz demiryolu yakınlarında bir kilise arayacağız. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Yusuf, şu numarayı kontrol edin. Bakalım nerede olduğunu bulabilecek miyiz?
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum, sen de yanına bir tane muhafız eri al.
Emredin komutanım.
Jipi hazırlat, dışarı çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Ben de sizinle gelseydim komutanım.
Oyun oynamıyoruz burada. Sana verdiğim görevi yerine getir.
Emredersiniz komutanım.
Kilise çanı. Böyle disiplin yok. Türk ordu disiplini is perfect. Süper.